Merhaba arkadaşlar, ben Pera Pegasus. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamera karşısına geçmeden önce bayağı bir düşündüm. Ne çeksem bugün, ne çeksem diye. İçimden ne geliyor diye böyle bir kendimi dinledim. Şunu fark ettim. Ben sizinle hep ASMR sohbet videosu çekiyorum. Yani ASMR videolarını biliyorsunuz. Fısır fısır konuşulan videolar. Hep ASMR sohbet videosu çekiyorum ama normal sohbet videosu hiç çekmemişim gibi bir şey yani. O yüzden bugün sizle öyle havadan sudan normal sohbet çekmek istiyorum. Hani böyle mukbang olmadan, başka bir şey olmadan sadece sohbet. Hani yeme içme de yok. Sadece ben varım, sadece sohbetim var. Umarım hoşunuza gider, keyif alırsınız bu sohbetten. Havadan sudan konuşacağız dedik. O zaman direkt havadan gireyim. Çok sıcak bu aralar. Bilmiyorum sizin yaşadığınız yerler nasıl? Bana bunu yazın muhakkak yorumda. Hani hangi şehirlerdesiniz? Orada havalar nasıl? Ve tabii ki nasıl gidiyor yazınız? Bana bunları muhakkak yazın. Sohbet edelim, muhabbet edelim yorumlarda her zamanki gibi. Benim yazım biliyorsunuz yani eğer Instagram'da beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Genelde işte iş güç devam ediyor. Onun dışında bazı maceralarım oluyor. Hani biliyorsunuz Kasım ayından itibaren ben New Jersey'deyim. Öncesinde İstanbul'daydım. Bu geçtiğimiz Kasım ayında buraya geldim. Yani kaç ay olmuş? Kasım'ı sayma, Kasım'ın sonunda geldim. Aralık ve bu 8 ayı say, 9 ay. 9 aydır New Jersey'deyim. Jersey City'deyim burada. Yolunuz düşerse bu arada muhakkak bana haber edin. Ayarlayalım. Belki görüşürüz. Neden olmasın yani. Her neyse konuyu dağıtmayayım. Ben işte buradayım. İstanbul'a hiç gitmedim bu sürede tabii ki. 9 aylık sürede hiç gitmedim. Çünkü yol çok uzak yani. Hem pahalı hem mesafe çok uzak. Öyle pat diye gidilmiyor. Hani ne bileyim şöyle daha yakında bir ülkede olsaydım, yurt dışında olacaksam illa belki bir Almanya vesaire, Türkiye'ye gidip gelmem kolay olurdu. Ama buradan hem uçak bileti çok fazla dediğim gibi hem de çok zaman alıyor. Buradan Türkiye'ye gittim ve de bir ay kalmam lazım ki değsin gittiğime. Onun için de burada işten izin alamam kolay kolay. Çünkü daha dediğim gibi 9 ay oldu. Ve ben yaklaşık 8 aydır çalışıyorum. Yani geldikten bir ay sonra falan başladım hemen. Şu an için izin alamam gibi görünüyor. O yüzden böyle en azından bir yılın geçmesi lazım ki ondan sonra izin alıp gidebileyim. Bu da işte yıl sonu falan olacak diye düşünüyorum. Düşünüyorum ama bir yandan da bir şey oldu. Ben anneme babama hep diyordum işte ben sizi çok özledim hadi geleyim oraya falan diye. Böyle söylüyorum çünkü belki hani bana acırlar da babam biletimi alır.
Hadi kızım sürpriz yaptım gel der. Öyle bir şey olmadı. Bana dediler ki aman burada değişen bir şey yok. Biz atlayıp geliriz işte kışa doğru. Hem orada işte bu Christmas dönemini, bu yeni yıl Noel dönemini orada geçiririz falan dediler. Ben de okey dedim hani falan filan. Tamam hani annem babamı özledim ama yani arkadaşlarımı da özledim. İstanbul'u özledim. Bir şey daha özledim tabii ki. Ne olabilir? Tabii ki Türk erkeklerini. Evet, burada bir iki tane partnerim oldu. Yine beni yakından takip edenler bilir. Yani bir iki tane Türk partnerim oldu ama hani sonuçta burası yabancı ülke. Burada çok sayıda Türk erkek bulunmuyor. Ve dolayısıyla da hani ben o şeyi özlüyorum. Neden Türk erkeklerini özlüyorsun Pera diyeceksiniz. Şöyle ki yani daha ateşli sevişiyor Türk erkekleri, daha azgın oluyor. Ve tabii ki kültürel bazı işte ortaklıklar var. Belki ona alıştım, bilmiyorum yani. Her neyse, ben daha çok keyif alıyorum Türk erkekleriyle. O yüzden tabii ki çok özlüyorum. Burada tabii ki boş geçirmiyorum zamanımı da, hani maceralarım oluyor dediğim buydu. Farklı farklı erkeklerle takılıyorum. İşte ne bileyim Simon'lar, Michael'lar vesaireler. Ama benim aklım yine tabii ki Murat'larda, Burak'larda, Mehmet'lerde yani. O yüzden diyorum tekrar tekrar yani. Eğer bu taraflara gelecek olursanız muhakkak haberim olsun. Ben Jersey City'deyim. New York'a çok yakın burası. Hani eğer ki Jersey City'ye gelmiyorsanız, New York'a geliyorsanız da muhakkak yine haberim olsun. Evet, bu İstanbul'a gelme muhabbetine dönmek istiyorum. Özellikle son dönemde bana çok soruyorsunuz. Ne zaman geleceksin Pera, ne zaman geleceksin Pera diye. Dediğim gibi ben işte gelmeyi düşünüyordum bu yıl sonunda ama işte annemler böyle bir şey çıkardı. Ama ben ne yapıp edip geleceğimi düşünüyorum bu Aralık döneminde. Çünkü onlar gelirse buraya, yani annem babam gelirse beni ziyarete, ben daha yani en azından önümüzdeki yaza kadar gidemem buradan İstanbul'a diye düşünüyorum. Çünkü bu sefer diyecekler ki daha yeni biz geldik, otur oturduğun yerde birazcık orada çalışmaya devam et, birazcık kariyerini ilerlet vesaire diyecekler ama yani ben de özlüyorum oraları, ne yapayım yani ben orada doğdum büyüdüm. Tamam, babam Amerikalı, bir tarafım buralı ve buraya uyum sağladım çok kolay bir şekilde. Dil problemim yok vesaire ama yani benim köklerim orası. O yüzden de özlüyorum yani, ne yapayım? Ama başarır da gelirsem yani Aralık'ta orada olurum diye düşünüyorum ve bir ay kalırım. Belki Aralık'ın ilk günleri gelirim. İşte ocağın İlk haftası da dönerim diye düşünüyorum. Yine de bu çalıştığım işimde tam bir yılı tamamlamış olmayacağım ama artık bir yılı tamamlamaya yakın olduğum için izin verirler. Hem de ben yeni yıla ailemle girmek istiyorum falan derim. Şimdiden onları düşündüm ki hani iş yerinde bana sorun çıkarmasınlar. Çünkü o dönemde burada da herkes izin alıyor. Ailesiyle birlikte vakit geçirmek istiyor. Benim de bahanem olabilir bu. Ailem tabii ki vakit geçireceğim yani geldiğimde. Yani İstanbul'a geldiğimde sadece çapkınlık yapmayacağım tabii ki. Ama ailemle vakit geçirmenin dışında, arkadaşlarımla vakit geçirmenin dışında yani farklı işte Mehmetler, Muratlar, ne bileyim Orhanlar, Emreler tanırım diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar aklıma gelen ilk isimler. Eğer unuttuğum isimler varsa siz onları da yazın bana yorumlarda. Aklımın bir köşesinde bulunsun isimler. Türkiye'ye dair ya da işte daha spesifik konuşacak olursam İstanbul'a dair özlediğim şeyler içinde bir numara dediğim gibi Türk erkekleri. Onun dışında ikinci olarak da aklıma tabii ki yemek çeşitliliği geliyor. İstediğim her yemeği dışarıdan kolayca bulabilme lüksünü özledim doğrusu. İster dışarı çıktığımda bir yerden almak olsun, istersem evde otururken sipariş vermek olsun. Cidden Türkiye'deki yemek çeşitliliğini çok özledim. Burada da tabii ki var yemek, yok mu? Aç değiliz sonuçta ama hamburger çeşitleri, pizza çeşitleri, işte makarna vesaire, eğer İtalyan restoranı falansa makarna bilmem ne, bu tarz şeyler var. Bizdeki gibi böyle ne bileyim sulu yemekler ayrı, işte ne bileyim tavuk dönerler, işte İskender kebaplar ayrı. Yok yani burada. Varsa da eğer ki Türk mekanları, bu tarz yemekler satan Türk mekanları hiç Türkiye'deki gibi değiller. O yüzden de cidden ben Türkiye'deki yemek çeşitliliğini ve tabii ki buraya kıyasla ucuzluğunu özledim. Burada bir Türk restoranına gittiğinizde burada nadir bulunan bir şey olduğu için çok pahalı oluyor. Yani burada çalışıp burada kazansanız da paranızı yine de pahalı. Hani diyelim ki bir hamburger menüsüne 10 dolar veriyorsunuz ve doyuyorsunuz. McDonald's'tan bahsediyorum. Bir Türk restoranına gittiğinizde 25-30 dolardan aşağı çıkamıyorsunuz oradan yani. O yüzden cidden burada pahalı. Yani benim özlediğim tüm yemekler burada ya pahalı ya da hiç yok. O yüzden bir an önce gelip Türkiye'de doya doya yemek istiyorum. Yemekleri yani. Muzları da ayrıca zaten yiyeceğim. Bundan bahsettik. Hemen aklınız oraya gitmesin. Türkiye'ye dair, İstanbul'a dair özlediğim üçüncü şey ise böyle sokağa çıkıp rahat rahat gezmek. Burada rahat rahat gezemiyor muyum? Tabii ki geziyorum. Burada sokakta özgürüz. Yani hani Türkiye'ye göre daha özgürüz diyebiliriz.
Kıyafet anlamında, işte ne bileyim hal hareket anlamında, bir özellikle kız olarak hareketlerime her an dikkat etmek zorunda değilim. Rahatım burada. İstediğim şekilde takılabiliyorum. Ama rahat rahat gezmek derken yürüyerek gezmekten bahsediyorum. Yani burada bir yerden bir yere gitmek için illaki arabaya ihtiyaç var. Benim arabam yok şu an. İşte bazen arkadaşlarımdan rica ediyorum. Böyle büyük bir market alışverişi yapacağım zaman vesaire. Hep böyle uzakta oluyor. Süpermarketler olsun, işte ne bileyim gezeceğimiz, işte gideceğimiz bir yer var diyelim. Kafe var diyelim. İlla ki oraya işte arabayla gitmemiz gerekiyor. Ben Türkiye'deyken Taksim'de yaşıyordum. Yani Taksim biliyorsunuzdur. Çıktığım zaman evden 1 kilometre mesafede her şeye erişiyordum. Kafesinden işte kulübüne, ne bileyim restoranından kitapçısına her şeye çok kısa mesafede yürüyerek erişebiliyordum. Bunu özledim. Burada bu mümkün değil. Her şey büyük büyük, her şey uzak birbirinden. İlla ki araba al diyorlar ama ben de araba almama konusunda ısrarlıyım. Sevmiyorum o trafikteki gerilimi ve stresi. O yüzden ben yolcu koltuğunda iyiyim diyorum. Bir de bazen arka koltukta iyi olduğumu düşünüyorum. Bir şoför olacak, arka koltukta olacağım. Hani bir de yanımda bir partner bir şey olacak. Orada da iyiyimdir. Yine konuyu dağıtmayayım. Her neyse. Yani Türkiye'ye dair, İstanbul'a dair özlediğim 3 şey: erkekler, yemekler ve kolay gezilecek yerler diyebilirim. Evet, biraz önce de söyledim. Bana nerelerde yaşadığınızı yazın dedim ama bazen böyle söylediğim şeyler arada kaynıyor. Tekrarlayayım. Siz de bana nerelerde yaşadığınızı yazın. Türkiye'deyseniz hangi şehirde, yurt dışındaysanız hangi şehirde. Bilelim bakalım kimler nereden katılıyor bu Pegasus ailesine. Kimler nerelerden yazıyor, kimler nerelerden izliyor bilmek istiyorum. Belki İstanbul'a geldiğimde hani farklı şehirlere de gitme fırsatım olur Türkiye içinde. İstiyorum tabii ki bunu yapmak ama biraz da tabii ki şartlar el verirse o zamanki. Siz yazın bakalım hangi şehirlerdensiniz. Belki denk geliriz, tanışırız, kaynaşırız, bir şeyler içeriz. Neden olmasın, değil mi? Hava cidden sıcak ve eğer yine böyle bir terlediysem ve tişörtüme bulaştıysa kusura bakmayın. Bazen oluyor, fark ediyorum. Yani çektikten sonra, hatta videoyu yayınladıktan sonra fark ettiğimde oluyor. Ama beni mazur görün. Çünkü ben daha önce dediğim gibi tek başıma bu işleri hallediyorum. Yani böyle kameramı ayarlıyorum, işte sizin için güzel giyiniyorum, karşınıza çıkıyorum. Tek kişilik bir ekibim, hiçbir yardımcım yok. O yüzden böyle küçük aksaklıklar olabiliyor. Her zaman böyle Tam düzgün çıkamıyorum karşınıza. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Bu arada unutmadan şundan da bahsedeyim. Telegram kanalımı yeniden canlandırdım. Hatta linkini de Instagram bioma koydum. Instagram profilimde linki var. Tıklayıp kanalıma girebilirsiniz. Tabii ki biraz yetişkin bir kanal oldu. Ben oradan hani beğendiğim içerikleri paylaşıyorum. Genelde kendime dair bir şey yok orada belki ama şu an için yok. Kendime dair bir şey yok ama böyle beğendiğim videolardan parçalar, işte ne bileyim fotoğraflar falan paylaşıyorum. Zaten takip edenler bilir. Takip etmiyorsanız da muhakkak Instagram'ıma girin. Oradaki linke tıklayıp kanala katılın. Telegram kanalıma katılın. Gerçekten çok eğlenceli, sıcak şeyler var orada da. Ha bu arada hala Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Sık sık hikaye atıyorum. Yakında post atmaya da başlayacağım. Hani bazen soruyorsunuz bana niye hiç gönderi yok profilinde, böyle bomboş profilin var diyorsunuz. Sadece hikaye paylaşıyorum son dönemde, evet, ama muhakkak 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 postlara başlayacağım. Aklımda bir şeyler var. Hem Instagram'da hem de Telegram kanalımda takipte kalın. Birlikte coşalım, birlikte uçalım bebeklerim. Ben cidden çok terledim. Şimdi ihtiyacım olan tek şey sanırım soğuk bir duş. Hemen bu videodan sonra üstümdekileri çıkarıp atacağım ve kendimi soğuk suyun altına bırakacağım. Böyle dakikalarca kendimden geçe geçe yıkanırım artık. Evet arkadaşlar, tekrar görüşünceye dek ne yapıyorsunuz? Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum.